Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün sahil kentteyiz. Sizler için denize sadece yüz metre mesafedeki e, müstakil tadında site içerisinde ama çok geniş bahçe payına sahip e, dubleks villamızın çekimine geldik. Evet, bahçe alanı şuradan başlıyor. E, direkt burası minibüs caddesi, onu da hemen söyleyeyim size. Sahil kentteki hemen yanınız Carrefour. Şöyle evin ön alanını göstereyim. Ondan sonrasında evin içini gezmeye başlayalım. Bahçe payını da göstermek istiyorum size. Evler hepsi aynı. Çok güzel, müstakil, yeşil, sakin, sessiz. Evin şöyle bir etrafını gezdireyim. Dört tarafınız bahçe. Bahçeleri hiç kimse sınırlandırmamış. Ee, bence çok da güzel olmuş. Çünkü herkes kendini bildikten sonra zaten site yaşamı bence gayet keyifli oluyor. Şöyle verandanın genişliğini de sizlere göstermek istiyorum. Evet, evin etrafından dönmüş olduk böylelikle. Ön bahçeniz. Ev denize dediğim gibi yüz metre mesafede. Dört tarafınız bahçe. Verandası çok geniş. İsterseniz şu arkada örneği var. Siz de öyle kapatabilirsiniz verandanızı. Evet, evimizin giriş kapısından başlıyoruz. Giriş katımızda portmantomuz. Burada hemen sağ tarafta ufak bir lavabomuz. Yani ufak dedim ama merdiven altı değil en azından. Evet, kapımızı kapatalım. Evimize giriş yaptığımızda sağ tarafta lavabo, portmanto alanımız. Burada bir e, merdiven altını depolama alanı olarak değerlendirmişler. Çok güzel olmuş. Salonumuz bu şekilde. Önümüz komple e, U şeklinde veranda dönüyor. Öyle söyleyeyim. Biraz sonra göstereceğim. Mutfak alanımızı bu şekilde ayırmışlar. E, açık mutfak istemeyenler kapalı mutfağı da çevirebilirler. Ben her zaman söylüyorum, ben kendim açık mutfak taraftarıyım her zaman. Ferah oluyor. Evet, bu şekilde mutfak alanımız var. Salonumuz gayet geniş. Salonumuzda şöminemiz mevcut. Her taraftan bütün camlardan verandaya çıkış var. Şöyle verandadan da göstereyim. U dönüyor demiştim verandamıza. Yine bu şekilde. Evet, caddeye ilk Cadde önündeki ilk evimiz. Dolayısıyla da alt kattan da üst kattan da deniz manzaramız mevcut. Sadece yüz metre mesafede. Evinizden havlunuzu alıp çıkıp tekrar denizinize girip gelip evinizde duşunuzu çok rahatlıkla alabilirsiniz dedim. Sonrasında üst katımızı gezmeye çıkalım. Evet, merdiven boşluğumuz cam tuğla kullanılmış. O yüzden gayet ferah. Üst katımızda da üç tane odamız var. Ee, bir genel kullanım banyomuz var. Banyomuz şu şekilde. Duşakabinimiz gayet geniş, ferah. Evet, üst kattaki ilk odamız burası. Bu odadan da, diğer iki odadan da e, deniz manzaramız var. Odalar bir tek kişilik yatak, dolabınız zaten var. E, dolayısıyla çift kişilik yatak da çok rahat sığar bu odaya. Şöyle göstereyim. Bu odada da yine çift kişilik yatak, dolap, komodinler çok rahat sığar. Ha, bu odanın ben yine şöyle deniz manzaramız mevcut. Biraz sonra zaten balkondan da göstereceğim bunu size. Evet, yine bu odada, bu odaya da iki kapılı bir dolap, çift kişilik bir yatak rahat sığar. Evet, komple odanın manzarası da bu şekilde. Üst katta e, iki odadan çıkış bulunan bir balkonumuz var. Gayet geniş. Şöyle derinliğini size göstermek istiyorum. Minibüs caddesi demiştim zaten. Sahil kent e, çok keyifli, hem nezih hem de e, sakin, hem de her yere ulaşım bakımından çok rahat ulaşım sağlayabileceğiniz bir yerdir. E, denizi yine gayet keyifli. Hemen ön tarafında bakın, şuradan şu yoldan geçip yüz metre sonra sahildesiniz, öyle söyleyeyim. Hem keyifli hem nezih hem müstakil. Çok geniş bahçe payı var. Çok geniş e, balkon, veranda alanı var. Bence aradığınız tüm özellikler bu villada mevcut.
Ee, bu villa ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Siz de deniz manzarasına uyanmak isterseniz bizimle iletişime geçin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler. Bu arada izleyenimiz çok, çok teşekkür ederim. Ama ab- abone sayımız e, az. Bizlere destek olursanız abone olarak ve beğenirseniz videolarımızı da çok sevinirim. Çok teşekkürler. İyi günler.